Mazlum kimdir? Mazlum, sağlıksız, güvensiz, iş ortamında çalıştırılan işçidir. Biz mazlum deyince anlamı daralttık. Hayatın içine gelelim. O zaman İslam yaşanır. Dövülen, işkence edilen kişi mazlumdur. Toplumun ayağa kalkması lazım. Trafikte kaza geçiren yaralı mazlumdur. Çünkü geride bir zalim vardır. Hızlı araba kullanan veya sarhoş araba kullanan, dolayısıyla trafik kazası yaparak insanların yaralanmasına sebep olan bir zalim vardır ortada. Böylece de mazlum oluşuyor. Hukuksuz olarak vergi cezası kesilen, yüksek miktarda elektrik, su, telefon borcu çıkarılan vatandaş mazlumdur. Ne yapsın vatandaş? Siz bir fatura çıkarmışsınız. Suyuna muhtaç, elektriğine muhtaç, telefonuna muhtaç. Önce ödeyeceksiniz. Sonra becerebiliyorsanız hak savunmasına geçeceksiniz. Kocasından şiddet gören kadın, bu biliniyor. Ama karısından manevi şiddet gören kocalar da var. Eğer kadın kocasından karşılayamayacağı taleplerde bulunur ve ısrar ederse eşini manevi şiddetin mağduru ve mazlumu haline getirir. Aldığımız maillerle bu hayati gerçekleri her gün yaşıyoruz aziz kardeşlerim.
Malı, parası çalınan birey mazlumdur. Toplumsal yardım veya zekat alamayan kişi o da mazlumdur. O da mağdurdur. Allahu Zülcelal biz müminlere zekat görevini yüklemiştir. Bu görevin yüklenmiş olması toplumda zekatı alabilecek durumda olacak zekatın müstehakkı insanların var olabileceğinin ifadesidir. Eğer zekat verici kişiden ulaştırılması gereken yardım ulaştırılmazsa kişi mağdur olur, mazlum olur. Kendisine karşı yapılması gereken yapılmamış olur. İftiraya uğrayan, delilsiz suçlanan ve tutuklanan kişi mazlumdur. Allah rahmet eylesin. Abim bana bir gün dedi ki, bu gözler neler gördü. Bir jandarma fezlekesi ile 25 yıla mahkum edilen insanlar gördü. Namaz kıldığı, alkol almadığı için kurumundan atılan, atılmak istenen kişi mazlumdur. Bu örnekleri gördük. Bilmiyorum, yasal olarak gerekli önlemler alındı mı? Bazı hayati kurumlarımızda bu tür zulümlerin önüne geçilebilmesi için. Ana babadan, hocadan, öğretmenden, medyadan kötü örnekler alarak istikametlenemeyen insan bu da mazlum. Ne yapsın? Ana babadan görmüyor hakikatin ölçülerini. Hocadan ilgisiz olduğu için görmüyor. Öğretmenden bulamıyor. Medya her gece cinsel içerikli ve şiddet içerikli programlar sunmaktan öte toplumu aydınlatan, huzur getiren bir yayın içinde değil.
Bu adam ahireti tehlikeye giren bu adam mazlum değil de nedir? Mağdur değil de nedir? Halkımız mazlum tabirini değil, daha çok mağduru kullanır. Oysa ki manaları da aynıdır. Bürokratik engellerle bunaltılan birey. Şimdi bunun zalimi kimdir? Bu bürokratik engelleri ortadan kaldırmayan, yönetimde kolaylaştırıcı devrim yapmayan tüm yöneticiler ve siyasiler bu zulmün zalimidir. Adını iyi koymak gerekir. Biz İslam'ı hayatın dışına çıkardık. Kim engelleyecek bu bürokrasiyi? Bürokratik zulümlere kim mani olacak? Ülkemizde bir başbakan bürokratik engellerden müşteki olursa o ülkede bürokratik yapının nasıl bir zulüm oluşturduğunu, insanları mağdur ettiğini varın düşünün. Çıplaklık ve porno türü medyasal terörle taciz edilen genç, yaşlı insanlarımız da mazlumdur. Şimdi bu verdiğimiz örneklerle siz nice nice mazlum örneklerine kendiniz ulaşabilirsiniz.